İlk video ile ilgili gelen en yoğun itiraz, ortada bir sistemin olmadığı, hemen her kitaptan benzer şeyler çıkartılacağı yönünde oldu. İstediğiniz kitabı alın, bu harflerin bir kısmı muhakkak on dokuzun veya başka bir sayının tam katı çıkabilir. Ancak burada atlanan husus şu, rastgele harfler seçilmiyor. Sure başlarında geçen hurufu mukatta harfleri seçiliyor. Bu başlık altında ele alabileceğimiz bir iddia da neden sadece hurufu mukattalar on dokuzun katı şeklinde geçiyor şeklinde geliyor. Bütün harfler on dokuzun katı olsaydı ya. Aynı şekilde neden hamimde geçtiği gibi diğer hurufu mukatta harflerinin sayı değerleri toplamı çarpım faktörünü vermiyor? Mesela kırk ikinci surede geçen Ayn Sin Kaf on dokuzun katı şeklinde geçiyor. Ama bu harflerin sayı değerlerinin toplamı çarpım faktörüne eşit değil. Her yerde aynı örgüyü görmemiz gerekmez mi? Burada şu kararı vermemiz lazım. Ortada kasıtlı yapılan bir örgü var mı, yok mu? Basit bir örnekle izah etmeye çalışalım. Diyelim ki elimizde bir yazı var. Yazıyı inceliyor ve ilginç bir şey fark ediyorsunuz. A harflerini işaretlediğimiz zaman kalp şekli çıkıyor. Diğer harfleri inceliyorsunuz hemen. B, C, D, Z. Sırayla diğer harflerde böyle bir şey olmadığını görüyorsunuz. Sadece A harfi sahip böyle bir özelliğe. Ne düşünürsünüz? Diğer harflerde böyle bir özellik yok. O halde bu önemsiz bir şey midir dersiniz? Yoksa diğer harflerde olup olmaması önemli değil. Bu harfte bir şey var, var olanı inkar edemem mi dersiniz? İşte burada benzer bir hatanın yapıldığını düşünüyorum. Ortada bir özellik var. Önemli olan bunun tesadüf olup olmadığını kontrol etmek. Olan şeye bakmak yerine olmayan şeye bakmak ne kadar anlamlı? Gene de sizi yönlendirmek istemem. Şayet bu sayfalardaki kalpleri gördüğünüz halde ben sadece A harfi kalp şekli çıkarsa ilgilenmem. Diğer harflerde de aynı şekil çıkmadıkça benim için tesadüftür diyorsanız, evet, en azından kendi içinde tutarlısınızdır ve hamim tablosuna da tesadüf diyebilirsiniz. Ancak hayır, demek ki bunu yapan kişi sadece A harfine böyle bir özellik vermiş diyorsanız, o halde hamim tablosundaki örgüyü reddetmek için bu tablodaki kriterlerin başka yerde olmamasını reddedeni sayamazsınız. Burada bakmanız gereken husus, oluşan tablonun tesadüf olup olmadığıdır. Aynı şeyin başka yerlerde olup olmadığına bakmak değil.
Bir şeyin tesadüf olup olmadığına nasıl karar veririz? Aslında bunun net bir cevabı yok. Ne olursa olsun sübjektif bir karar vermek durumundayız. Burada da kendi iç tutarlılığımız önemli diye düşünüyorum. Basit bir örnekle başlayalım. Madeni bir paramız var. Atıyoruz, yazı geliyor. Bir paranın yazı gelme ihtimali nedir? bir bölü iki. Yani yaklaşık olarak her iki atıştan birinin yazı gelmesi beklenir. Peki iki defa üst üste atarsak ikisinin de yazı gelme ihtimali nedir? bir bölü iki çarpı bir bölü iki eşittir bir bölü dört. Yani dört deneme yapsak ve her denemede iki defa parayı atsak dört atışın birinde üst üste yazı gelmesi beklenir. Peki üç defa üst üste yazı gelme ihtimali nedir? Hesap basit. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki eşittir bir bölü sekiz. Yani her denemede üç atış yapsak sekiz denemede bir defa üç kez üst üste yazı gelmesi beklenir. İşte olay burada. Biriyle yazı tura oynadığınızı düşünün. Siz tura diyorsunuz, rakibiniz yazı. Atıyor ve kazanıyor. İkincide de kazanıyor, üçüncüde de. Sürekli yazı geliyor. Kaçıncı defadan sonra adam çok şanslı dersiniz ve kaçıncı defadan sonra galiba bu işte bir hile var, bu kadar tesadüf olmaz dersiniz. Örneğimize geri dönelim. Bir sayının on dokuza kalansız bölünme ihtimali nedir? Cevap basit. bir bölü on dokuz. Yani rastgele seçilen her on dokuz sayıdan biri on dokuza kalansız bölünür. Hiç de olağanüstü bir durum yok. Peki rastgele seçilen iki sayının on dokuza kalansız bölünme ihtimali nedir? bir bölü on dokuz çarpı bir bölü on dokuz eşittir bir bölü üç yüz altmış bir. üç, dört ve beş sayının on dokuza kalansız bölünme ihtimali nasıl hesaplanır artık biliyoruz. Bir de bakılan sayıların birbirinden bağımsız olması gerektiği var. Bu konu da önemli ama bunu Hamim tablosunu incelerken anlatalım. Bu tablonun tesadüfen oluşma ihtimalini hesaplamaya çalışalım. Bildiğiniz gibi buradaki sayıların toplamı on dokuza kalansız bölünüyor. on dokuzun yüz on üç katı. Aynı zamanda sayıların tek tek rakamlarının toplamı da tam yüz on üçü veriyor. Fakat bir detay daha var. O detay şu. Bu iki tane tablonun birleşiminden oluşmuş. Şöyle ki, hemen onu da gösterelim.
Tamam. Ee, birinci tablomuz, yani ikinci ayeti Ayn Sin Kaf harfiyle başladığı için tabloyu buradan ikiye ayırmamız mantıklı. Birinci tablomuzu topladığımız zaman gene on dokuza kalansız bölünüyor. bin yüz yirmi bir, on dokuzun elli dokuz katı. Gene buradaki rakamların sayı değeri toplamı elli dokuz. Aynı şekilde alttaki tablonun da toplamı hem bin yirmi altı yapıyor, on dokuzun elli dört katı, hem de sayı değerleri toplamı da elli dört eşit. Olasılık hesabı yaparken bir sayının on dokuza kalansız bölünme ihtimalinin bir bölü on dokuz olduğunu biliyoruz. Şunun ihtimalini nasıl hesaplayacağız? Buna daha sonra geleceğim. Sadece on dokuza kalansız bölünmekten bahsedelim. Burada şu hatayı yapmayalım. Ana tablo, yani gösterelim. Ana tablo on dokuza kalansız bölünüyor. bir bölü on dokuz ihtimal. Birinci tablo on dokuza bir kalansız bölünüyor. E, çarpı bir bölü on dokuz. Üçüncü tablo on dokuza kalansız bölünüyor. Çarpı bir bölü on dokuz diyerek on dokuz çarpı on dokuz çarpı on dokuz bir bölü altı bin sekiz yüz elli dokuz ihtimal var diyemeyiz. Zira bağımlılıktan kastettiğim de buydu zaten. Şayet birinci tablo on dokuza kalansız bölünüyorsa ve ikinci tablo on dokuza kalansız bölünüyorsa bu ikisinin birleşimi olan tablo mecburen on dokuza kalansız bölünmek zorunda. O halde bunun ihtimali bir bölü on dokuz çarpı bir bölü on dokuz eşittir bir bölü üç yüz altmış bir'dir. Yani biz aslında üç tablo var diye gördüğümüz zaman gördüğümüz şey iki adet tablodur. İki tane birbirinden bağımsız olarak on dokuza bölünen tablo bir araya gelirse bunlar da on dokuza kalansız bölünür. Bu birinci dikkat etmemiz gereken husus. Biz bu tabloyu incelerken aynı anda iki şeye birden bakmaya çalışacağız. O da şu. Birincisi, tesadüfen gerçekleşme ihtimali nedir böyle bir tablonun? İkincisi, kasıtlı olarak böyle bir tabloyu yapmak ne kadar kolay veya zordur? Bunu şu vesileyle dile getirmem gerekiyor. Gelen itirazlardan biri şu şekilde. Neden gruplandırarak sayıyoruz? Neden gruplandırarak topluyoruz? Şayet gerçekten kasıtlı bir şey olsaydı her sure tek tek kendi içinde on dokuza kalansız bölünürdü. Gerçekten bir an için yandaki değerlerin olmadığını düşünelim. Şayet her sure tek tek kendi içinde on dokuza bölünseydi toplam yedi tane birbirinden bağımsız on dokuzun katı gelen sayı olacaktı. Ve biz insanlara on dokuz üssü yedi, yani yedi tane on dokuzu yan yana çarptığımız zaman beş, altı, yedi. Bunun gerçekleşme ihtimali sekiz yüz doksan üç milyon sekiz yüz yetmiş bir bin yedi yüz otuz dokuzda bir diyecektik. Son derece düşük ihtimal. Fakat şunu atlamayın. Evet, bu tesadüfen gerçekleşme ihtimalinin düşük olduğunu göstermekle beraber bir şey daha gündeme getirecekti. Böyle bir tabloyu yapmanın son derece kolay olduğu gerçeğini. Neden? Çünkü Herkes ama herkes sadece iki tane sayıyla uğraştığı zaman bu iki sayının toplamının on dokuza kalansız bölünmesini çok rahat sağlayabilir. Artı bu iki sayının tek tek rakamlarının toplamının on dokuzun kaç katıysa ona eşit olmasını sağlayabilir. Deneyin, gerçekten de birbirinden bağımsız yedi tane sayıyı on dokuza kalansız bir hale getirmek çok basit bir iştir. Bununla beraber bunların sayılarının tek tek toplamının da on dokuzun kaç katıysa o kadar yapmak son derece kolay bir ihtimaldir. Yani burada bize verilmeye çalışılan iki tane mesaj var. Bunlardan biri, bir, bu tablonun tesadüfen olup olamayacağını adam gibi hesapla. İki, bu tablonun kasıtlı olarak yapılıp yapılamayacağını adam gibi hesapla. Şayet bu tablonun her bir satırı ayrı ayrı kendi içinde bu özelliği gösterseydi ilk bakışta tesadüfen olması zayıf bir ihtimal gibi gözükürdü. Bununla beraber bunu bir insan çok ama çok rahat bir şekilde yapabilirdi. Bu aynı zamanda şunu da gündeme getirmekte. Evet, elimizde bir büyük tablodan oluşmuş iki tane tablo var. Tersini de söyleyebiliriz. Bunların toplamları on dokuzun katı, aynı zamanda sayı değerlerinin toplamı da çarpım faktörüne eşit. Evet, bu zor olmakla beraber bunu daha küçük tablolara bölmek, yani bir, iki, üç olsaydı, dört, beş bu özelliği gösterseydi, altı, yedi bu özelliği gösterseydi daha zor olmayacaktı. Bilakis böyle bir tabloyu hazırlamak çok daha basit olacaktı. O zaman bu tablonun tesadüf olmadığını göstermek isteyen biri başka bir şey yapardı. Yani birbirinden bağımsız mesela dört ayrı tablo oluştururdu ve bu tabloların hepsinin aynı özelliği gösterdiğini bize ispatlardı. Peki nasıl yapabilirdi? Bir an için düşünelim. Bu tabloyu neden üç numaradan kestik? Evet, üç numaradan kestik. Çünkü Şura suresi bariz bir şekilde diğer surelerden farklı. Yani biz bunu Duhan suresinden kesseydik itiraz gelebilirdi. Neden buradan kesiyoruz? Fakat buradan tabloyu böldüğümüz zaman kimse itiraz edemez. Çünkü kırk, kırk bir, kırk üç, kırk dört, kırk beş ve kırk altıncı surelerin birinci ayetleri Hamim. Ancak kırk ikinci surenin bunlardan farklı olarak ikinci ayeti Ayn Sin Kaf. Buraya kadar sorun yok. Aynı şekilde daha karışık bir tablo yapmak isteyen biri de gene şöyle bir şey izleyebilirdi. Buna da bakalım.
Bu işaret olan surenin bir önceki ve bir sonrakiyle bir grup oluşturup, evet, kalanlardan da bir başka grup oluşturduğumuz zaman olayı daha da karmaşık hale getiriyoruz. Şimdi bakmamız gereken dört ayrı tablo var. Yani hem olasılık ihtimallerini e, son derece azaltıyor, yani düşük bir ihtimal haline getiriyor, hem de kasıtlı olarak yapmayı son derece zorlaştırıyor. Kasıtlı olarak yapmayı zorlaştırdığını çalışarak üstünde bir görelim. Bilgisayardan destek alarak böyle bir tabloyu manuel olarak yapmak için bir program hazırladım. Program demeyelim de basit bir tablo hazırladım. Şöyle ki şuraya rastgele on dört tane sayı giriyoruz. Ancak bunu yaparken şunu da göz önünde bulundurdum. H harfinin geçiş sıklığıyla Mim harfinin geçiş sıklığı Arapça özelliğinden dolayı aynı olmuyor. Yani nasıl ki Türkçe bir kelime, bir cümle, bir kitap yazdığınız zaman içinde Ş harflerinin geçişiyle A harflerinin geçişi aynı değilse, A'nın daha çok, Ş'nin daha az olması beklenirse Arapçada da bu şekilde. Bu nedenle H'ya ondan yetmişe kadar, Mim'e de yüzden dört yüze kadar rastgele sayı verdim. Bilgisayar otomatik olarak şunu hesaplıyor. Buradaki rakamı şuraya alıyor. Hemen deneyelim. on yerine on bir yapalım. Buradaki tablo otomatik olarak değişiyor. on bir, on bir. yüz yerine yüz bir yapalım. yüz bir, yüz bir. Bilgisayar aynı anda bir şey daha yapıyor. Şuradaki tabloyu rakamlarını topluyor. beş yüz on iki bölü on dokuz ve bunun on dokuzun kaç katı olduğunu biliyor, buluyor. yirmi altı nokta dokuz. on dokuza kalansız bölünmüyor. Burada bir tablo yaptığımız zaman bir sayının hem on dokuza kalansız bölünüp bölünmediğini eş zamanlı olarak görebileceğiz. Aynı zamanda şuna da bakacağız. Şuradaki rakam bütün bu bir artı bir artı bir artı iki artı bir artı beş artı üç artı iki şeklinde bütün rakamların toplamını otomatik olarak bize gösteriyor. Yapmamız gereken nokta şu. Şuradaki rakamları değiştirerek, bunu daha hızlı yapmanın yolunu bulamadım manuel olarak. Buradaki rakamları değiştirerek şu rakamın şu rakama eşit olmasını sağlayacağız. Yani iki tane şartı taşıyacağız. Bir, buradaki rakam küsuratsız bir rakam olacak ki on dokuza kalansız bölünsün. İki, şuradaki rakam ile şuradaki rakam eşit olsun ki bu rakamların sayı değeri toplamı çarpım faktörüne eşit olsun. Şimdi bunu yapmayı deneyelim ve biraz önce anlattığım şeyi kendi gözlerimizle görelim. İşi kolaylaştırmak için şu rakamları eşit getirmeye çalışmayacağım ilk aşamada. Yani normal şartlarda buradaki rakam ile buradaki rakamın eşit olması lazım ve aynısı dört tablo içinde geçerli. Kolaylık olsun diye birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü tablo diye isimlendirelim.
Tamam. Şimdi birinci tablomuz şartı yerine getirmiyor. on dokuza kalansız bölünmüyor. Çok basit. yirmi altı nokta dokuzmuş. Buradaki herhangi bir sayıyı bakın şu üçünden herhangi birini değiştirdiğim anda, mesela bunu on iki yaptığım anda evet on dokuza kalansız bölündü. İkinci tablomuz on dokuza kalansız bölünüyor. Çok güzel. Üçüncü tablomuz on dokuza kalansız bölünmüyor. İşte karışık tablo yapmanın işi zorlaştırmasının nedeni bu. Buradaki tabloyu oluşturan sayılardan herhangi birini değiştirdiğim zaman, yani iki numarayı değiştirdiğim zaman şu rakamlar değişecek. üç numarayı değiştirdiğim zaman bu rakamlar değişecek. dört numarayı değiştirdiğim zaman şu rakamlar değişecek. Yani benim buradaki sayıyı değiştirmem, buradaki tabloyu da bozmam anlamına geliyor. Tek bir sayı değiştirerek bunu sağlamam son derece zor. Hemen görelim. Aslında anladınız. Şimdi otuz altı nokta üçü otuz altı nokta üçü otuz altı nokta sıfıra düşürmem için benim mesela kırk rakamını otuz yedi gibi bir rakam yapmam gerekiyor. Olmadı. otuz altı pardon otuz altı otuz beş otuz dört. Evet. Bakın şu anda on dokuza kalansız bölünüyor. Fakat burada yaptığım değişiklik şu tablonun bozulmasına yol açıyor. Düşünün. Bir detay daha göstereyim. Şimdi bakın şuradaki rakam on sekiz ve on sekizi yirmi yediye eşitlemem gerekiyor. Artık işim son derece zor. on iki rakamını kırk iki yaptığım zaman bakın şu yirmi biri yirmi yedi sekize yaklaştırdım ama bu da değişti. Aynı zamanda şurada yaptığım değişiklikler buradaki tabloyu da bozuyor. Anlatmaya çalıştığım nokta şu. Hamim tablosu o kadar zekice dört ayrı parçaya bölünmüş ki evet bu bölünme bir şeyi feda ediyor. Bu bölünme tesadüfen gerçekleştirme ihtimalini nispeten birazcık daha yüksek bir hale getiriyor. Yani diyorsunuz ki acaba bu tesadüfen olabilir mi? Şayet bunların yedi tanesi birbirinden bağımsız olsaydı bu durumda evet ya bu tesadüf olamaz diyebilirdiniz. Ancak bu durumda da şüpheci kişiler e ne var bunu bir insan çok rahat yapabilir derdi. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Hem tesadüfen gerçekleşme ihtimali hem de manuel olarak elle yapma ihtimali en zor olan bir harman yapılmış. Yani bize bir mesaj veriliyor sanki Hamim tablosuyla. Bakın bu manuel olarak yapmak için de çok zor. Optimum bir şekilde tesadüfen yapmak olarak da çok zor. Tabi bu sadece bizim manuel yapmaya kalkıştığımız zaman gördüğümüz bir şey. Şimdi şuna bakmamız gerekiyor. Peki bu tablonun tesadüfen gerçekleşme ihtimali ne?
İtiraf ediyorum, bu tablonun tesadüfen gerçekleşme ihtimali nasıl hesaplanır hiçbir fikrim yok. Evet, bir sayının on dokuza kalansız nasıl bölüneceğini biliyorum. Ancak bunları nasıl hesaplarım, bununla ilgili hiçbir yöntem bulamadım. Fakat bu, bunun ihtimalini hesaplayamayacağımız anlamına gelmiyor. Çünkü sağ olsun bilgisayar çağındayız. Son derece basit bir yöntemle bunu çözebiliriz. Nasıl? Söz gelimi bilgisayara rastgele yüz milyarlarca sayı ürettiririz. Sonra ürettirdiğimiz sayıları kontrol ederiz. Bu kadar şartı taşıyan kaç tane olay var bunu buluruz ve deriz ki rastgele oluşturduğumuz yüz milyar sayıda bu kadar tesadüfen denk geldiğine göre bu tablonun gerçekleşme ihtimali şu kadar da şu kadar. Olay gayet basit. Şimdi bu kısmı biraz hızlı geçeceğim çünkü canınız sıkılabilir. Hazırladığım Java programı basit bir iş yapıyor. Rastgele sayı oluşturuyor. Ben burada toplam on milyar sayı oluşturdum rastgele. Daha doğrusu on milyar tane on dört adet sayı oluşturdum. Toplamda yüz kırk milyar sayı oluşturmuş oldum. on milyarlık bir seriye baktık. Toplam dört tane tabloyu artı Einstein kafa oluşturuyor. Einstein kaf için rastgele bir rakam oluşturuyor. Bunun on dokuza kalansız bölünüp bölünmediğini kontrol ediyor. Geri kalan rakamlar için de yani mim harfi ve h için de bir takım rakamlar oluşturuyor. Ancak bu rakamları çok rastgele oluşturmadım. Mim harfini e, yüz elli ile dört yüz arasında, bakın şöyle görebiliriz. Mim değişkeni yüz elli ile dört yüz arasında, H değişkeni de on ile doksan arasında bir rakam alıyor. Bu Hamim tablosundaki rakamlar ve unutmayalım ki biz bu rakamlarla e, sadece sayı oluşturmayacağız. Anlamlı bir kitap yazacağız, anlamlı bir metin yazacağız. Bu nedenle H ve mim oranının be-, be-, benzer bir şekilde olması gerekmekte. Bilgisayarın yaptığı şey basit. Birden yüz milyara kadar sayıyor. Saydıktan sonra da bütün tabloları kontrol ediyor. Şarta uyan, yani kaç tane koşulumuz var bizim? dokuz tane koşulumuz var. Merak edenler bu dokuz koşulun ne olduğuna bakabilirler. dokuz koşulu karşılayan bütün koşulları ekrana yazıyor. Ben bu programı çalıştırdım. Ee, program yaklaşık bir saat sürdü. Dediğim gibi yüz milyar sayıyı kontrol etmesi ve çıkan sonuç şu şekilde. on milyar sayı dizisinde bin yüz doksan dokuz tane, yani yaklaşık olarak sekiz milyonda bir ihtimal. Aslında bütün bu analizden sonra kendi adıma ulaştığım pek çok sonuç var. Ancak dediğim gibi kararı izleyiciye bırakmak istiyorum. Kendi çıkarımlarımı ise üçüncü bir video ile değil, blogumda bir metin olarak yayınlamaya niyetim var ileride.